Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, Hello Neighbor iki yıllar aylar sonra yeniden başlıyoruz. Değil mi Büyücü?
Evet.
Abi bakalım. Vay be, bize ne olmuş chat? Vay be aga, ortalar gibi. Yenisi çıkmış, biz de oynuyoruz tekrardan da. Abi elimize olur mu şöyle? Evet. Nick en yakın arkadaşı, yardım edeceğiz. Diyor ki bizim şalter diyor, şey diyor ve Hello Neighbor dayı, Baba Pio dayı. Kamerayı değiştirmiş çünkü. Kapıyı da kapatmış. Ve evet Gülcü. Neden mi? Hadi bakalım. Evet. Ve ilk bölümü bitireceğiz sanırım. Ve e, ana fotoğraf. Ah. Vay be arkadaşlar. Evet Büyücü, bir tane fotoğraf tamamladık. Ne düşünüyorsun? Vay be. Allahu Ekber. Evet, devam edelim. Vay be. Evet. Arkadaşım akşam vaktinde en yakın arkadaşım olacak çocuk penceresine sarı bir defter kağıdı yapıştırdı. Evet, sıradaki bölüme geçelim chat. Abi arkadaşlar Büyücü ben kaydı açmamışım.
Ne?
Hayır açmışım. Abi şu kamerayı patates ettik. Gizemli yeşil anahtarı aldık ve şimdi oynuyor. Ve abi bu kapı chat aç, açayım bakayım. Abi fotoğraf mı çekeceğiz bakayım. Ama çektim bakalım. Aa, arkadaşımız da oynuyormuşuz. Sokağın karşısındaki çocuk. Vay be. Uzaktan kumandalı araba. Evet, Hello Neighbor dayımızın, Hello Neighbor'ın gizemli evini inceliyoruz ve bulmacaları çözüyoruz. Hadi bakalım. Hello Neighbor dayı, senin bulmacalarını teker teker çözeceğiz. Abi ben gözlük hakkımı kullanmasam. Bir kez daha kullanacağım. He, ama şuradan. E ben kaldım Hello Neighbor'a.
Diyor, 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 diyor. Anladım. Tak diye kırdım. Bunu da tak diye kırdım. Yeşil anahtar. Oha, çatı katındamış büyücü. Hadi bakalım. Vallahi Hello Neighbor gelirse. Oo, Hello Neighbor.
Evet.
Geliyor. Geliyor. Abi gitti. Ay ödüm koptu, ödüm koptu, ödüm koptu.
Gitti mi? Oğlum biz onu nasıl görürüz ya?
Abi git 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 git. Özel göz. Geliyor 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 geliyor. Abi abi.
Yavaş, sakin sakin.
Abi yokuz biz.
Şşt, eğil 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 kaçar.
Büyücü yokuz yokuz yokuz.
Burada bir tünel yok mu?
Abi şimdi kaçacağım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Burada tünel yok mu?
Kaçtım. Büyücü bilmiyorum orası. Abi yine şunu kapatacağız. Aa, basketbol topu abi. Vallahi gelirsem Hello Neighbor dayımızın kafasına atacağım. Hı. Bir de büyücü bunda şöyle bir şey var. Hani yakalanırsan hemen yakalandık. Kaç. Yakalandık, kaç. Kaç. Büyücü kaç.
Gördün mü?
Büyücü.
Sakin.
Büyücü yakalandık.
Sakin.
Abi kaçtım kaçtım. Anne. Anne.
Efendim oğlum, ne oldu oğlum?
Anne komşunun evi çok gizemli. Beni kaçırıyordu anne.
Sen ne diyorsun evladım ya? Sen komşu, komşu öyle yapmazlar.
Anne gerçekten.
Sen sakin ol.
Anne bak evinde gizemli bir anahtar buldum anne.
Yok yok öyle yapmazlar, yanlış görmüşsün.
Anne bana inanmalısın anne.
Yok ne yapmaz. Evin içi de çok iyidir.
Annem ba Annem bana inanmıyordu ama ben gidip komşumun hikayesini öğrenmek istiyordum. Ve evet arkadaşlar, tam bu sırada eve giderken bir de ne görüyorum? Hello Neighbor içeride. Gizlice yaklaşıp kaç kaçıyordum. Hello Neighbor ve aniden önüme çıkmıştı ve yakalanmıştı. Hayır arkadaşlar, büyücü en baştan başlayacağız. Büyücü.
Ne yaptın sen ya?
Ya arkadaşlar tam hikayeye derdik. Ben böyleyiz. Aa abi şansımı. Ih, ih, ih. Ve evet, hikayemiz kaldığı yerden devam ediyor. Çok sinirlenmişti.
Hello Neighbor'ın elindeki büyücü böyle de anlatıyoruz da aniden karşımıza çıkınca zor oluyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Aynen öyle.
Büyücü de büyücü role kapılma büyücü. Arkadaşlar büyücü anne rolüne.
Oğlum arıyorum, nerede çatıda çıkmış mı merak ettim. Şu camdan bir bakayım ben ya.
Anne. Aa, abi hadi. Arkadaşlar bu kadar hikaye yeter değil mi büyücü? Ama eğer böyle hikaye istiyorsanız devam ederiz abi. Hemen kır lan şu kapıyı kırdım.
Kapımız değil.
Evet büyücü de. Hayır geliyor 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anne.
Ne oldu oğlum?
Allah.
Oğlum neyse kalbime bir şey oldu ama oğlum neyse.
Arkadaşlar arkadaşlar abi kaç kaç anne. Abi arkadaşlar tamam tamam tamam. Abi abi geldim tamam. Abi evime girebilir miyim? Abi evimin kapısı neden kilitleniyor? Bu ne? Bu ne?
Oğlum neredesin? Kek yaptım. Sütünü hazırladım. Mesaj bırakıyorum telefonuna bak.
Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Ah, Hello Neighbor'ı atacağız. Abi. Arkadaşlar Hello Neighbor'ı görürsem valla. Ah! Ah! Kaç! Kaç büyücü! Büyücü! Ya büyücü sen de role kapıldın.
Örtünü
Hayır! Abi Hello Neighbor dayı beni sinir krizi geçirteceksin ha. Adamı hasta etme Hello Neighbor dayı. Vallahi abi bakın. Şu gözlüğü de takayım. Neredesin Hello Neighbor? Ha sen niye orada? Sen göreceğim gününü. Sen göreceğim Hello Neighbor. Abi çok sinirlendim. Dur bir dakika, burada anlamadım. Şurada şurayı bir kırar. He abi şu dövmeyi. He şimdi doğrusunu yaptık. Ne oldu lan Kazım adayı ha? Ne oldu ha? Hello Neighbor dayı. Şimdi bittin sen. Beni burada görmeyeceksin. Vallahi artık chat bu işi bitirmenin zamanı geldi artık. Artık bu Burada bitecek. Ve ve Hello Neighbor'dayız. Sen buraya kal ve büyücü. Let's go! Arkadaşlar bitirdik.
Helal olsun. Bakayım bunlar ne şimdi?
Bakalım ne anlatıyor.
İki arkadaş konuşuyor.
Evet.
Merhaba arkadaşım, nasılsın?
Babanın alışverişi diye
Ha, babanın alışverişi. Oğlum gel bakayım buraya, alışveriş yapacağız seninle.
bu salladığını görene dek. Arkadaşlar bizimki arkadaşını satmış mı?
Kim satmış seni?
Ağzındaki baklavayı çıkardı. Evet arkadaşlar, bir videonun da
Sonuna geldik.
eğer daha fazla Hello Neighbor istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
İyi bakın evlatlarım kendinize.